Lezzetli mi lezzetli şifa deposu çorba tarifim var. İyi seyirler. Tenceremizi ocağımıza alalım. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ ilave edelim. Yağımız ısındıktan sonra bir su bardağı dolusu şehriyemizi ilave ederek şehriyemizin rengi değişene kadar kavuralım. Şehriyemiz kavrulurken sizler de kanalımızı bu videomuz ile keşfettiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olarak zil bildirimini açmayı unutmayın. Videolarımızın devamlı olması adına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şehriyemizin rengi değişmeye başlayınca bir yemek kaşığı unumuzu ilave ederek bir iki tur çevirerek unumuzu da kavuralım. Bir diş rendelenmiş sarımsağımızı ilave ederek onu da bir iki tur çevirelim. yedi su bardağı sıcak tavuk suyumuzu ekleyelim. Ben ısıttım arkadaşlar, o şekilde kullanıyorum. Tavuk suyu yoksa normal su da tercih edebilirsiniz. Bir kase haşlanmış ve didilmiş tavuk parçaları da ilave ediyorum. iki su bardağı suyumuzu da ilave edelim. Çorbamız yavaş yavaş kaynarken biz de bu esnada terbiyesini hazırlayalım arkadaşlar. Bunun için uygun bir kase içerisine yarım su bardağı yoğurt, bir adet yumurta sarısı, yarım limonun suyunu sıkarak güzelce homojen kıvam elde edelim karıştırarak. Çorbamız yaklaşık beş altı dakika sonra kaynamaya başladı. Yoğurdun kesilmemesi için kaynayan çorbanın suyundan terbiyeye iki üç kepçe ekleyerek karıştıralım ki terbiyemizi ılıtalım arkadaşlar. Ve terbiyemizi yavaş yavaş çorbamıza dökerek karıştıralım. Et suyu kullandığım için etin suyu da tuzlu. O nedenle çorbama bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Sizler arzu ettiğiniz ölçüde tuz ilave edebilirsiniz. Çorbamızın altını kısalım. Diğer tarafta da sosu için tavamızı ocağımıza alalım. iki yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ ilave edelim. Yağımız ısındıktan sonra eğer acı seviyorsanız acı pul biber kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kuru nane ilave ederek yağımızı da yakalım ve çorbamızla buluşturalım.
Çorbamız bir iki dakika sosuyla da kaynadıktan sonra altını kapatalım. Mis gibi kokusu, lezzetli tadı ve muhteşem görüntüsü ile çorbamız servise hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet bal şeker şifa olsun. Kanalımızdaki diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Çorbamızın tarifini denedikten sonra memnun kalırsanız lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı belirtiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim için çok çok önemli. Bugünkü videomuzu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.